Yarın beden var. Bir de müzik var ama müzik çok umurumda değil. Bugün de okul için değil de hep her gün aynı yerden gitmek zorundayım yani. Ne?
Hoş bulduk.
Tamam git. Gitmedi ki daha.
Gitti işte vallahi aynen öyle.
Sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü. Bir anda tersine döndü.
Her şeyi gördüm hayalime küstüm.
Ama başa sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü.
Yalnız burada tek benim sesim çıkıyor buraya geldi.
Hayalime küstüm. Başa sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü.
Yalnız bazı kişiler demiyor.
Bir anda tersine döndü. Her şeyi gördüm hayalime. Yok bak. Eve geldim ve odamın hali ne? Tövbe tövbe Allah'ım. Yarın deneme sınavım var arkadaşlar. <laughs> Şimdi şunlar falan çıkartacağım. Allah! Düşüyordum. Kaynak kitabı götürün bugün ders boş olursa çözerim diye. Çünkü dün neredeyse üç dersimiz boştu. Evet, üç dersimiz boştu. Ee, bugün de boş olmadı. <laughs> Ay. Keşke şöyle çekseydim. Taç götürüyorum okula, bir de takıyorum hatta. Vii. Şimdi sıksam kamerası vuruldu mu acaba? Lan bana gel. Merhaba arkadaşlar. Şimdi okuldan geldim. Bugün deneme oldum. Güzel geçti. Şimdi çantamın içine bir dakika açayım. Ben bir tane kulaklığımı koyacağım. Ön gözüne. Daha sonra ben bir tane gereken soğuk olabilir diye bir tane sweet aldım böyle. Şöyle yanıma alıyorum.
Bunu katlayayım. Böyle. Bunu yanıma alıyorum. Evet, sonra buraya test kitabı falan koyacağım. Şimdi onları ayarlayıp geliyorum. Şasar çünkü elimdekiler kalmadı düştü. Bir anda tersine döndü. Aşağı sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü. Bir anda tersine döndü. Gerçeği gördüm hayalime küs. Başa sar çünkü o ses <laughs>
Kalmadı.
bir anda tersine döndü.
Oha çok güzel. Dördüncü bölümde.
Çakıl lan Ha.
Bizim bugün akıllı tahtadan Blackpink açtılar lan.
Verdi. Ben yarım mı kaldım?
Sınıftan çıktım sonra.
Oh, ah, yarım. Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, bilmem mi?
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı?
Yaramadı bak beni bitiren
Gelmiyor.
şeyin adı aşk, yola getiren.
Bye.
Bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden?
Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor.
Hani reçetem sırıtıyor.
Ay.
Ay bana geç adam.
Nerelere geldik lan?
Ay ne oluyor ne oluyor?
Sevdiğim bir şarkı.
Ya sus. Uy.
Kanka bunların balkonunda tam üç tane salıncak var.
Aa, sallanalım.
İki tanesi iki kişilik, bir tanesi de şöyle şey var.
Aç. Allah. Taşa takıldım çekeceğim diye.
Bank gibi.
Ev salon mu?
Hayır hayır.
<laughs> Ay yavaşladı bak.
Peki ben kucağıma alacağım ya. Aynen kardeşim sonra.
Cookie. Ben Koko'yu alıyordum.
Aynen karşı. Aç kapıyı Aras kargo.
Ben Koko'yu alıyordum kucağıma. Seni de alırım ki.
Şuradan şöyle tutup alacaksın.
Seni de alırım ki. Diyorum. <laughs>
Cookie, Cookie. Cookie, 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 Cookie.
Bak üzümün burada.
Gel Cookie, Cookie. Cookie gel. Cookie.
Koş Elif ablana.
Gel. Cookie. Gel.
Gel biz çekinirken gelir o, bak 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 nasıl gelecek.
Aa yalan.
Gidelim daha laf olsun. Öptü beni. Ah yerim ben seni.
Kulağımın dibinde ne var?
Been caught up with new Nikes, stuff them all up like happy trees.